Beyaz bayrak ilk koşu için havada start verildi ve şartlı 4 mücadele birlikte birinci altılı ganyan başladı. Bakıyorum 8 numaralı Anadolu Güzel rakiplerinin 7-8 boy kadar gerisinde kaldı. 7 numaralı Time Magic ve 9 numaralı Hallelujah ise çıkışta 3 boy kaybetti. Bu isimlerin aksine çok iyi çıkış yapan 2 numaralı Brave the Storm oldu. İçeriden geldi. Rakiplerin önüne düştü. Farkı da 1-1,5 boya kadar çıkardı. 7 numaralı Time Magic gecikmeli başlamasına rağmen dışarıdan doldurup geldi, ikinciliğe yürüdü. Üçüncülükte 800 geçmek üzereyken bariyer dibinde 1 numaralı Prince of Darkness var. 600'e yaklaştığımız bu metrelerde dördüncülükte 4 numaralı Shield Maiden izliyorum. 2,5 boy kadar geride düzle yaklaşırken beşincilikte 5 numaralı Uygunoğlu var. Onun 4 boy kadar gerisinde 6 numaralı King of Karşıyaka, 3 boy kadar geride 3 numaralı Nordic Light şeklinde son 600 geçildi. İçeride 2 numaralı Brave the Storm lider ancak 7 numaralı Time Magic'in baskısı düzün hemen başında artmaya başladı. Gerilerden 4 numaralı Shield Maiden kendini gösterdi. Bariyer dibini ise 1 numaralı Prince of Darkness tercihledi. 400 geçildi, 300'e doğru yaklaşılırken azalan farklara rağmen içerideki 2 numaralı Brave the Storm liderdi ancak dışarıdan 4 numaralı Shield Maiden etkili geldi. Gerilerden buralarda 5 numaralı Uygunoğlu da mücadeleye katılmaya çalışıyor. Hemen içindeki 3 numaralı Nordic Lights'la birlikte 4 numaralı Shield Maiden son metrelerde lider. Farkı 1-1,5 boya kadar çıkartıyor. Gerilerden 5 numaralı Uygunoğlu gelse de 4 numaralı Shield Maiden koşuyu kazanıyor. 2 numaralı Brave the Storm ikinci, 5 numaralı Uygunoğlu üçüncü oldu değerli yarışseverler. 4 numaralı Shield Maiden ilk koşu şartlı 4 mücadeleyi jokeyi Vedat Abiş'le kazandı.